Yine Sofi kardeşlerim, Peygamber Efendimiz buyuruyor ki aleyhissalatu vesselam, sizin kıyamette bana en yakın olanınız ve bana en sevimli olanınız ahlakı en güzel olanlardır. Ahlakı en güzel olan demek Resulullah en çok sevdiği kişilerdir. Kim Resulullah'ın sevgisini istemez? Kim Resulullah'la beraber olmak istemez? Ve bana en kötü olanınız da, en sevmediğim kişiler de, en böyle hoşlanmadığım kişiler de buyuruyor ki Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, ve kıyamette de benden uzak olacaklar. Allah bizi muhafaza eylesin. Onlar kimdir? Es-sersarun vel müteşeddikun vel mütefeykihun. Sahabeler diyorlar ki ya Resulallah, biz sersarun ile müteşeddikunu anladık. Peki el mütefeykihun nedir? Peygamber Efendimiz buyuruyor ki yani birincisi sersarun, geveze olanlar. Çok konuşanlar. Çok sürekli konuşur, konuşur, konuşur. Boş konuşur, gereksiz konuşur. Allah bizi muhafaza eylesin. İkincisi de boş boğaz olanlar ve üçüncüsü de mütefeykihun, kibirli olanlar. Yani ağzı dolu dolu konuşanlar, böbürlenerek konuşanlar, kibirlenerek konuşanlar. İşte bunlar da nedir? Peygamber Efendimizin en sevmediği ve aynı zamanda ahirette Resulullah Efendimizin uzak duracak olanlardır. Allah da bizi kendisine yakın eylesin. Habibine yakın eylesin. İnsanlara yakın eylesin. Kibirli olan hepsinden uzaktır.